Ben Koray. Bugün sizlerle Fifa Mobile yirmide hafta sonu turnuvası paket açılımı yapacağız. Ee, arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ee, bu ilk facecam'imiz. Ee, facecam yapmamın sebebi e, sizlerin beni hani yüz, yüz simamda tanımam. Sesimi e, duy-, duydunuz zaten videolarda. E, yüz simamda tanımanız. E, bir de e, sizlerle beraber daha samimi olmak için ilk defa e, belki de yüzümü gösteriyorum. E, hiç daha önceden hiç facecam deneyimim olmadı. Bir hata, kusurum, yanlışım olursa şimdiden sizlerden özür diliyorum. Videoya geçelim. Şöyle ödüller bölümüne gelelim. E, burada iki yüz doksan dört puan kastım arkadaşlar. Bunlarla paket açılımları yapacağız. Ben her zaman yetmiş dokuz artı açmayı tercih ediyorum. E, şunu şuraya alayım. yetmiş dokuz, yetmiş dokuz artı açmayı tercih ediyorum. Bastım. Daha karlı oluyor. Ee, arkadaşlar şu an videoyu izleyen arkadaşımdan şunu istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutma. Destek için, e, çok önemli abone olmanız. İlk oyuncu Ekdal yetmiş dokuz. İkinci oyuncumuz. Elit gelirse çok iyi olur. Elit seksen dokuz Mertens. Hemen şöyle ekran görüntümüzü de alalım. Devam edelim. Arkadaşlar yetmiş dokuz artı neden açıyorum? Hakikaten daha karlı oluyor. İşte gördünüz. Hem daha çok açıyorum ve hem elit şansı da yüksek oluyor. E, bir elit daha gelirse çok iyi olur. Ve çok iyi. E, yüz on dört puanımız kaldı. E, şu yetmiş yedi artılıktan da açmak istiyorum. Lig bir oyuncusu. Mertens'in fiyatına da bakacağız. Şöyle bastım hemen. yetmiş dokuz. Son iki paketimiz kaldı. Bir elit verirse çok iyi olur. Dante. Bende olan oyuncuydu. O yüzden kötü oldu. Son e, Lig bir oyuncumuz. seksen dört Fabregas. Bence bayağı iyiydi. otuz dokuz puanımız kaldı. Ona da şuradan Arjantin Ligi'nden açalım. yetmiş yedi. on dört puanımız var. on dört puana, e, şanssızız. Bir puanımız daha olsa on beşlik yetmiş yedi artı açabiliyorduk.
Çok güzel, altmış sekizlikten yetmiş yedilik bir paket vermesi. Ee, arkadaşlar şimdi kendimi şuraya alacağım ve birinci hafta ana bölüme gelelim. Ee, şimdi hemen hemen bütün ödülleri aldık. Hemen hemen demeyelim, hepsini aldık zaten. Şuradan yetmiş ve seksen oyuncularımızı alalım. Sonra bir ikon paketi açacağız. Ondan da seksen beş artı garantili oyuncu verdi. yetmiş beşlik oyuncu verdi. İyi bence, yetmişlik paketten yetmiş beşlik oyuncu vermesi çok iyi oldu. Bastım. Deron verdi. Tamam. Hafta sonu turnuvasını bitirdik. Mağazaya gelip bir tane ikon paketi açacağız. Şuradan yıldız biletinden. Bir de Matthäus'u veriyormuş. Çıldırırım burada. Nakata her zamanki gibi. Neden böyle yaptı? Şarjım da azalıyor arkadaşlar. Ee, hemen kendimi yine sol tarafa alayım ve şuradan etkinlikler bölümünde. Arkadaşlar umarım bu facecam hoşunuza gitmiştir. Gitmemişse de yorumlara yazın, bir daha yapmam. En iyi fiş kutusundan bir tane garanti oyuncu alacağız. Bastım. Daha önceden Ndombele'ye verdi. Şimdi Ansu Fati'yi verirse çok iyi olur. Akinola. Ee, şuradan en iyi genç yıldızlara gelelim. Şuradan da bir paket açalım ve videomuzun sonuna gelelim. Genç yıldız puanı verdi. Bir de özel pay verdi. Bir tane daha açabiliyoruz. Bir daha bastım. iki yüz elli bin coins. Ee, şöyle yapalım o zaman. Pazara gelelim ve Mertens'in fiyatına bakalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Umarım iyi fiyata gider. Ee, Mertens koydum ama galiba bir sorun oldu. Aynen bir milyon üç yüz bin coins'e gidiyor. Hakikaten ben kadromu üç milyona falan kurdum. Yani şu an e, şu kadro satılsa nereden baksan beş milyon coins edecek. Arkadaşlar videom bu kadardı. Ee, tak, takımımı da göstereyim. Takımım bu şekilde yüz otuz beş gen. Takım da bu şekilde. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.